Cip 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 cip.
Elif Nil, zıplatabilirsin. Evet. Orbizlerin içerisinde zıplamaya bayılıyor Baby Alive.
Zıplarken ben.
Aa, Elif'in arkadaşlar bu arada gözlere bakın. Orbizlerin peşinde hala daha. <laughs> Evet, çok tatlı oldun sen.
Anne ben çıkmak istiyorum. Hadi çıkayım o zaman.
Hadi o zaman çıkartabilirsin.
Havlunu hazırladım ben bakayım. Ama önce doyanayım. Hı.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Şu <laughs> Elif'in gözleri kapalı. Çünkü ona bir sürprizim var benim.
Hadi masanın altına girelim.
Evet. Bir dakika sen açma, ben önce arkadaşlarına göstereceğim. Bakın arkadaşlar, Elif Nil.
<laughs> Bakacağım.
Elif Nil. Evet. <laughs> Elif Nil, gördün mü? Ama biz senin yüzünü göremiyoruz. Surata bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın. Elif Nil'e ben Baby Alive aldım. Baby Alive bakın. Bebeğim banyo yapıyor. Baby Alive banyo yapıyor.
Ay, ay,
Evet çok şirin değil mi Elif Nil? Elif Nil yine masanın üstüne çıktın sen. Arkadaşlar Elif Nil çok heyecanlandı, çok sevindi ve kendini yine masanın üstünde buldu. Aşağıya iner misin lütfen sandalyeye? Yerine geçer misin? Hadi bakalım. Arkadaşlar hadi bakalım biz Baby Alive'ımızı açalım şimdi.
Görüşmek istiyorum.
Hadi açalım o zaman. Hadi bakalım arkadaşlar Elif Nil çok sevindi.
Ön, önce havludan başlayayım.
Bakalım. Aa, ama Elif Nil bir bakalım neler varmış içerisinde ya.
Aa, arkadaşlar bakın gerçek su da koyalım.
İnceleyelim mi birazcık? Baby Alive. Evet gerçek suda yıkanabiliyormuş arkadaşlar. Gerçekten suya girebiliyormuş Baby Alive.
Hadi gerçek suyu
Merhaba. Hadi açalım o zaman Elif Nil. Hadi aç bakalım bunu. İstersen bir dakika ben yardım.
makas yardıma.
Evet anne gücü devreye girsin. Elif, arkadaşlar ben bunu açacağım. Elif Nil'e vereceğim şimdi. Anne gücü devreye girsin.
Arkadaşlar biliyor musunuz benim böyle çocuk makasım da var.
Arkadaşlar ben açtım bakın. Baby Alive burada yok. Çünkü Baby Alive Elif Nil'in elinde. Bakın arkadaşlar Elif Nil oynamaya başladı bile. Arkadaşlarımıza gösterelim mi?
Arkadaşlar bu çok kötü kokuyor. Hadi yıkayayım onu.
Hadi yıkayalım ama Elif Nil önce lütfen bir arkadaşlarımıza gösterelim bu sevimli Baby Alive'ı.
Aa bakın arkadaşlar burasında piyanko var.
Bakın arkadaşlar bu çok tatlı bir Baby Alive.
İsmi de Arsın Pinokyo.
Bakın çok güzel değil mi? Çok minnoş.
İsmi de
Allah Baby Alive düştü.
Allah Allah.
Peki Elif Nil, bu Baby Alive'ın içerisinden neler çıktı bakalım mı? Burada Baby Alive'ımız bir tane bir tane havlusu ve emzi.
Havlu.
Emzini ağzına takar mısın? Çok merak ettim.
Tamam.
Evet bakalım nasıl olacak.
Arkadaşlar.
Anam durun arkadaşlar, takamadım.
Arkadaşlar çocuğun <laughs> ağzı acıdı. Elif'in emzi. Ay çok güzel arkadaşlar.
Bir de havlu başına geçeyim.
Ya harika. Bence havlusuz bir gösterelim mi? Çok tatlı oldu arkadaşlar. Bakın ya çok harika oldu gerçekten. Merhaba Baby Alive. Allah düştü. Ay ay ver ver ver.
Banyo yapmak istiyor.
Göstereyim, ver ver ver. Ay çok tatlı.
Banyo yapmak istiyormuş.
Banyo mu yapmak istiyormuş ama önce bakalım bir Baby Alive'ımızı güzel güzel sevelim mi?
Gel hadi.
Emziği de varmış.
Seni uyutayım mı?
Ay hayır, uyumak istemiyorum ben. Hayır, ben daha yeni uyandım. Hemen beni uyutma.
Hadi gel bakayım. Banyo yapayım.
Çok tatlı. Ah pekala, beni yıkayabilirsin o zaman.
Hadi gel bakayım. Küvetini git.
Nem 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 nem.
Hadi banyo zamanı geldi.
Hayır, ben banyo yapmak istemiyorum.
Yakalayacağım seni, yakalayacağım, yakalayacağım, yakalayacağım.
Vazgeçtim. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Ben banyo yapmak istemiyorum.
Hayır, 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 hayır.
Hayır hayır. Ya beni yıkama.
Yapacaksın. Emziğini çıkarayım.
Emziğimi ver, emziğimi ver.
No, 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 no.
Aa, banyoya soktu beni Elif Nil. Arkadaşlar bakın. Orbizlerin içerisinde Baby Alive banyo yapıyor.
Gel bakayım.
Oo, çok rahatlamış benziyorsun.
Hı, hı.
Hey baby. Bakın arkadaşlar, Elif Nil Baby Alive'ı yıkıyor.
Hayır, çıkmak yok.
Kaçmaya mı çalışıyor yoksa?
Hadi bakayım, ayağa kalk.
Oo, mis mis mis.
Ana, Arbisler gidiyor.
Orbizler kaçıyor arkadaşlar.
Arbisler, Arbisler, Arbis.
<laughs> Arkadaşlar Elif'in orbizlerin peşine düştü. Baby Alive'ı ben yıkayayım, ne dersiniz? Bakın. Çok tatlısın sen Baby Alive. Merhaba.
Gel, gel, beni çıkar buradan, çıkar beni.
Hey. Oo, şöyle.
Çıkar beni, çıkar.
Hayır hayır, çıkamazsın Baby Alive. Orada güzel güzel yıkanman lazım. Oo, çok rahatladın değil mi? Evet. Senin aslında küvetin vardı. Küvetini biz diğer evimizde unuttuk. Küvetimiz orada kaldı. Biz de şimdi seni böyle yıkıyoruz mecburen. Saklama kabı içerisinde arkadaşlar. <laughs> Baby Alive'ı saklama kabının içerisinde yıkıyoruz. Küvetimiz olmadığı için, ama bunun bir önemi yok değil mi? Çünkü biz böyle de mutluyuz Baby Alive. Elif Nil.
Geliyorum anne.
Arkadaşlar Elif Nil yerden orbizleri topluyor şu anda. Evet, Elif Nil'i de gördükten sonra biz seni yıkamaya devam edelim. Evet, oh, saçlarını da şöyle sırtında yıkayalım mı Baby Alive? Bakın arkadaşlar, çok mutlu görünüyor Baby Alive değil mi?
Hey. Evet, ayakları da yıkayalım. Baby Alive'ın ayaklarını. Ellerini de yıkayalım arkadaşlar. Bakın. Suratını da yıkadık. Oh mis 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 mis.
Biraz daha hadi.
Bu arada arkadaşlar Elif Nil hala Orbizlerin peşinde. Ama ben böylelikle oynuyorum.
Oynama.
Benim için çok daha.
Oyna. Bebek. Bebek çıkartıyor.
Hadi sen Elif Nil istersen yerine geç. Baby Alive'ı sen yıka. Hey, çok güzel oynuyorsun sen burada. Bakın arkadaşlar. Aa, harika. Bam bam bam. Bam bam bam. Aa, süper. Çıp çıp çıp.
Baby eye. Baby eye. Baby.
Hayır hayır. Ben Elif Nil senle oynamak istemiyorum. Anneyle oynamak istiyorum.
Baby eye. Baby eye. Baby eye.
Pekala. Elif Nil. Biz çok güzel oynuyorduk baby. Birazcık oynasın.
Tokas. Tok tok tok.
Aa, arkadaşlar Elif Nil de hep Orbizleri kaçırıyor ama olmaz ki böyle. Orbizleri kaçırma Elif Nil. Aa,
Aferin benim kızıma. Aferin. Aferin benim kızıma. Aferin. Arkadaşlar biliyor musunuz bunun içinde de artık su da var. O yüzden böyle yıkayamıyoruz.
öyle mi? Aa, çok güzel. Aa, Elif Nil bence emziğini ver istersen. Biraz korktu galiba sudan. Emziğini tak bence Baby Alive'ın.
Korkmuyorum ben.
Aa, ama hadi birazcık suda oynasın bebek. Ne dersin? Zıp, zıplatabilirsin suyun içerisinde.
Gel yat.
Evet.
People, people,
Arkadaşlar takla attı resmen. <laughs> Baby Alive takla atıyor. Evet. Çok güzel.
people. Anam.
Evet.
People, people. Anne, anne, hadi kendimi yıkayayım.
Hadi bakalım. Bence cıp cıp ayaklarıyla cıp cıp yapmaya bayılıyor Elif Nil.
Cıp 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 cıp.
Zıplatabilirsin. Evet. Orbizlerin içerisinde zıplamaya bayılıyor Baby Alive.
Zıplarken ben.
Aa, Elif'in arkadaşlar bu arada gözlere bakın. Orbizlerin peşinde hala daha. <laughs> Evet, çok tatlı oldun sen.
<laughs> Anne ben çıkmak istiyorum. Hadi çıkayım o zaman.
Hadi o zaman.
Havlunu hazırladım ben bakayım.
Çıkartabilirsin.
Ama önce doyanayım. Hı. Hı. Yat şöyle bakayım.
Evet.
Güzelce. Hı. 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 Çok güzel olmasın partide.
Pekala. Hadi bakalım artık çıkartabilirsin. Üşütmesin çocuğun. Hadi bakalım.
Hı.
Kurula istersen şimdi Baby Alive'ı. Aa, mis mis oldu.
Önce benim erkeğimizi sayayım. Şimdi gövdemi. Şimdi Bakayım. Şimdi burnunu, şimdi elini, şimdi sırtını, şimdi sırtını. Ha? Ha? Çok tertemiz oldu.
Aa, mis gibi bakalım mı arkadaşlar Baby Alive'a? Ay Elif Nil.
Havuza giymek istiyor. Havuza, havuza.
Çok mis gibi oldun. Harika görünüyorsun gerçekten de.
Anne benim uykum geldi. Hadi uyuyayım.
Aa, o zaman hadi kucağında salla birazcık. Nin-, ninni söyler misin?
Ee, e, uyuma şarkısını açayım.
Evet arkadaşlar, Elif Nil Baby Alive'ı uyutuyor şu anda. Ama kucağında güzelce sallar mısın? Aha. Evet, Baby Alive uyudu mu? Emziğini ver, emziğini tak ağzına. Bakalım. Evet arkadaşlar. Bakın.
İyi geceler anne.
İyi geceler Elif Nil. İyi geceler Baby Alive. Bakın Baby Alive uyudu arkadaşlar.
Örtelim örtelim.
Üstünü de örtelim.
Ben örteyim, ben anneyim ya.
Hadi bakalım. Bakın Baby Alive uyudu arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum.
Hoşça kalın.